Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Benim keyfim bomba gibi. Bu videoda da Lycan'ı geliştirmeye devam edeceğiz. Lycan serimizin sıfırdan minimum map oynadığımız Lycan serisinin 10. bölümüyle karşınızdayım. Videoya şöyle giriş yapalım. Ramazan'a buradan çok selam olsun. Bu arada yeni bir loncaya girdim. Derebey loncası. Hepsine selam olsun abi loncadaki herkese. Lonca başkanımız Mustafa Reis'e de çok selam olsun. Beni güzel ağırladılar, güzel karşıladılar. Hepsine çok teşekkür ediyorum. Arkadaş buradan bana bir 10 euroluk yelpaze hediye ediyor. Benden hatıra olsun diyor Ramazan. Ondan alacağım bunu. Böyle envanterde yer yok tabii, onu bir boşaltmam lazım. Şimdi Ramazan'a şey satacağız abi, mama satacağız. 80'lik artı 4 artı 5 mamaları vereceğim kendisine. Mamalarımızı satalım. Güzel bir mama kastım. Onları kastıklarımı bir Ramazan'a satayım. Hemen kaydı açacağım tekrardan. Selam olsun Ramazan'a. Seviliyorsun kardeşim. Teşekkür ederim. Böyle kendisinden 81 bir para alacağız. Parayı alalım kendisinden. Mamaları vereceğiz kendisine. Artı 4 artı 5'leri satacağım. Gerisini pazara atacağım. Bayağı bir mama kastım bu arada, göstereyim. Şöyle burası full mama dolu şöyle. Onun dışında bayağı bir bitki de kastım. Onun dışında depoda da bayağı bir mama var. Onları da göstermek istiyorum size şöyle. Burada da bayağı bir mama var. Şöyle göstereyim. Ayrıca pazardaki satışı da göstermek istiyorum size. Böyle pazarda da bayağı bir satış var. 155'en bir para geldi. Satmaya da devam ediyoruz. Mamadan gelen paralar bunlar hep. Böyle vereyim Ramazan'a, verirken kayda gireceğim. Böyle Ramazan'a veriyorum abi mamaları. Bayağı bir mama verdim. Şunları da vereyim. Verirken göstereyim abi. Parasını zaten aldık kendisinden. Pet besliyormuş. Mama lazımmış. Benden rica etti. Ben de yabancıya gitmesin, Ramazan'a vereyim dedim. Satayım dedim. Şöyle koyalım envantere tek tek. Hepsini verelim abi. Bunu da verelim şöyle. Gerisi artı sıfırları artı birleri falan pazara atacağım. Onları da satacağız. Oradan da güzel paralar gelecek. Bu arada bir tane büyülü metal aldım. 6 won'a. Arkadaşa acil para lazımdı. 6.5'a satarım. Ellem kar. Arkadaşın işi görürsün. Biz de ellem kar etmiş oluruz en azından. O şekilde haberiniz olsun. Şuradan bakayım. Şu artı 4, şu artı 4, artı 4, artı 5'leri satıyorum. Az kaldı zaten. Bunları da satıp geliyor. Evet, mamalarımızı vesaire sattık. Diğerlerini pazara kuracağım, artı sıfırlarını falan. Önce bir BK'larımızı okuyalım. Çift yandı. Yırtma yandı. Kurt pençesinden okuyamıyoruz. Kurt nefesi geçti, güzel. M2 oldu. Bunda şu an 14'te M1 olunca bunun BK'larını da okuruz. Biyoloğumuzu verelim bir. Biyoloğumuzda süresi gelmiştir. Böyle inşallah yanmaz. Bazen özütle bile yakıyor. Dediğim gibi bak özütle yaktı. Yuh ya, yani özütle de yakmazsın ya. Neyse devam edelim. Bu arada pazardan 60 emlik bir satış oldu. 200'lü leylaklar satıldı. Tane 30 emden çan çiçeği duruyor. O da satılır birazdan. Bitkilerden de çok güzel paralar kasıyoruz. Acayip güzel paralar ediyorlar. Şu an gerçekten sürgün çok güzel para kazandırıyor bana. Bu şekilde devam. İnşallah Yakut'u birkaç videoda takarız diye düşünüyorum. Şu mamaları da pazara atacağım. Artı sıfırları artı birleri falan da satarım abi. Şunları da bir alayım envantere. Bunları da pazara atalım. En azından depoda yer kalsın. Bu Ramazan Reis'ten bana hatıra olarak kalacak. Benim mamaları alayım abi. Ondan sonra tekrardan envanteri falan düzenleyip bir şeye çıkarız. Sürgüne tekrardan çıkar, mama kasmaya devam ederiz. Şöyle şunu da alayım abi. Son bir tane mi kaldı? Bunları bir şuraya aktarayım.
Şöyle envanteri düzenleyelim. Yanımıza bir tane de şey alayım. Eldiven alayım. Eldiven lazım olacak. Mama farm yapacağız. Bunu da alayım abi. Tamam. Başka bir mama kalmadı. Bunları da pazara atarız. Kor görevini aldım. Şimdi bir nesneyi güçlendir görevi var. Onu da yapayım. Oradan da bir tane kor bedavadan gelsin abi. Şöyle şuradan. Tamam. Bunu da atabiliriz abi. Şuradan da bedavadan bir kor şuraya eklensin. Neredeydi abi? Şu görevi de tamamlayalım. Bir nesneyi güçlendir. Aynen. Günlük görevlerden korlarımızı alalım. Gayet güzel. Şimdi atımız en son 8 levelde. At da bir 9 level yapalım. O da aradan çıksın. At Lycan'a çok önemli biliyorsunuz. En kısa sürede onu da asker yapmaya çalışacağım. Tekte de at 9 level oldu. Yarın 10 level yaparız inşallah. Gayet güzel. Şimdi gidelim pazarımızı kuralım. Pazarımızı tekrardan bir yenileyelim. Ondan sonra ufak ufak sürgüne çıkarız. Şöyle pazarı da kurdum abi. Mamaları her şeyi pazara attım. Bol bereketli satışlarımız olsun. Bunlar da satıla dursun. Gayet güzel. Şöyle kişiler dükkanı açtık abi. Bunlar da satılsın güzel güzel. Buradan da güzel paralarımız gelsin. Bir tane mamayı koyacak yer kalmadı. Her neyse o kalsın. Sıkıntı yok. Böyle metalde sattığımız zaman 18,5 won bir paramız olacak. Ayetlerde satılacak daha bir sürü bitki var. Bunların tanesi 30 M'den. Çan çiçekleri, leylaklar falan 30 M'den gidecek. Burada 43 tane kutsama kağıdı var. Tanesi 1.5 M. Burada sandıklarımız falan var. Buradan da güzel paralar gelecek. Toplu bir şekilde bunları da pazara atacağım. Onun için de mama kasmaya devam edeceğiz. Şimdi yapacak bir şey kalmadı şu anda. Yani skill'i de okuyalım bu arada. G2 idi. G3 yapabilirsek güzel olur. Süresi gelmiştir. Şöyle bir tane okuyalım bakalım. Umarım G3 olur. Şöyle hop G3 oldu. Gayet güzel. Onu da geçirmiş olduk. Bunu da ufak ufak P'ye doğru götürüyoruz. Kor görevini vesaire de aldım zaten. Şimdi gidelim sürgüne. Bir item tanıtımı yapacağım size sürgüne. Bir hasarımı tekrardan göstereceğim. Merak edenler vardı. Onu da short olarak atacağım. Ondan sonra mama kasmaya devam edelim bakalım. Bir gün boyunca ne kadar mama kasıyoruz, ne kadar para kasıyoruz. Bu videoda onları size göstereceğim. Şöyle metali de 6.5 won'dan satıyoruz. Bir tane arkadaş yazdı bana alayım diye, Sei isminde. Ona bir satalım metali. Ondan da paramız gelsin abi. Böyle satalım metali de. Adım adım Yakut'a ilerliyoruz inşallah. Yakut'u birkaç videoda inşallah takacağız. Bir aksilik olmazsa. Şöyle arkadaş burada. Şöyle metali kendisine satalım. Şöyle 6.5 won'umuzu alalım. 6.5 won'u koydu arkadaş. Şöyle metalimizi verelim. Hayırlı ve uğurlu olsun. 18.5 won paraya ulaştık. Gayet güzel. Kendisine de buradan selam olsun. Şimdi arkadaşlar hem videoda hem de short videomda sormuştu item tanıtımı yapar mısın biz de ona göre dizelim diye. Şöyle arkadaşlar, eğer Lycan oynayacaksanız ilk önce CP'nizi fullüyorsunuz. Ondan sonra Dex'inizi fullüyorsunuz. Sonra HP, STR vermiyorsunuz. Lycan'ın gücünü arttıran şey Dex'tir abi. Saldırı gücünü, işte vuruşunu, her şeyini arttıran Dex'tir. CP'de kırmızı kutunun şeyini arttırıyor. Gücünü arttırıyor.
Şöyle itemleri ufaktan göstermek istiyorum. Kesinlikle kristal küpe kullanın. Çeviklik Lycan'da çok önemli. Çok hasar arttırıyor. Küpem bu şekilde 20 şeytan artı 9 kristal küpe. 10 savunma 14 çeviklik alıyorum. Kolyem bu şekilde abi 5 kritikli. Ayakkabım bu şekilde. Bileziğim 20 şeytan 10 şimşek 520 bu şekilde. Kalkanım zekalı. Zekalı kırmızı kurt yine gücünü arttırıyor. Bu şekilde. İtem, kaskım bu şekilde 20 şeytan 15 şimşek. Elim 70 tane silahı. Zırhım bu şekilde. Artı 1 şimşek tılsımım var. Bu da en az bir 1.5-2K hasar arttırıyor. Bu da önemli yani. Onun dışında lollipopum var. Kuşağım şöyle 19 emiş. Onun dışında kostümler böyle. Silah işte böyle abi. Onun dışında da zaten Vayne'im var. Herhangi bir levelli petim yok yanımda. Hasar veren. Simya gördüğünüz gibi iki panelde boş. Simya falan yok. Skillimde G3. Böyle tekrardan bir hasarımı göstereyim size. Hiçbir şey basılı değil bu arada. Ne şebnem basıyorum, ne kritik delici basıyorum, ne marka basıyorum. Hiçbir şey basmadan hasarım yani. Şöyle bir göstereyim size tekrardan hasarımı. Şöyle bir savaşçıya vurayım. Şöyle abi gördüğünüz gibi 14. 14 800, 15'i falan görüyorum. Gayet güzel bir hasar yani. Skill'de de 17K, 18K, kritikle 40K'ya kadar çıkıyor. Lycan bu şekilde yani. İzleyecekseniz Lycan öneririm. Gerçekten hem yerde hem binek üstünde her yerde çok güzel. Tekrardan selamünaleyküm arkadaşlar. En son 83 level falandım sürgüne bıraktığımda 85 level oldum. Şöyle bir buçuk tüpümde doldum. Mama kasmaya devam ediyorum. Bitki vesaire kasmaya devam ediyorum. Şöyle kastığım hasılatı size göstereyim. Envanterde gördüğünüz gibi bayağı bir mama var yine. Bayağı da bir bitki var. Böyle leylak 200. Onun dışında 200, 400, 600, 800, 1000, 1200 tane leylak olmuş. Hatta 1335 tane. Onun dışında gördüğünüz gibi bayağı bir yine o kadar çan çiçeği de var. Bunları falan hep pazara atacağız. Korlarımız da epey bir birikti. Onun dışında bu depoda da full mama dolu. Bunları da pazara atacağız. Şöyle göstereyim abi. Burada gördüğünüz gibi şöyle full mama dolu. Burada da güzel para gelecek. Bu arada yeni bir event geldi. Kralı yakala geldi. Buna da katılacağız. Buradan da güzel paralar elde edeceğiz inşallah. Altın kral falan çok güzel para ediyor. Oynaması çok aşırı zor değil. Yani biraz kafa karıştırıcı ama taktiği öğrenince her türlü oynuyorsunuz. Bu arada katılım leveli 70 falan değil. Her level katılabiliyor yani haberiniz olsun, 30 levelden sonra katılabiliyorsunuz. Bunu da oynayacağız. Hazır sürgündeyiz zaten. Bol bol kasarız. Zaten otomatik hava bırakacağım yine çarı sürgüne. Ben işten gelene kadar bayağı bir kasmış olur. Ondan sonra oynarız. Şimdi öncelikle şu envanteri falan bir temizleyeyim. Pazar kuracağız bu videoda. Güzel bir şekilde pazarımızı yine kuracağız. Güzel şekilde paralar elde edeceğiz. Hedefimiz Yakut biliyorsunuz. Misli Yakut'a para kasıyoruz. En kısa sürede almamız gerekiyor. Korları da açacağım bu videoda. Çünkü güzel para geleceğini düşünüyorum. Antika Yakut 6 won. Onun dışında şeyde 4.5 won. Neydi onun ismi? Elmas. Diğerleri de 2-2.5 won. Buradan güzel bir para gelirse Yakut'u alabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle pazarda da satışlar var. Onları da göstereyim abi size. 4 won 175'en bir para geldi buradan da. Buradan da güzel satışımız var. Ayakkabı satılmış. Ateşli ayakkabı. Onun dışında biraz envanter keşfetme satılmış. Muma vesaire satılmış. Bunları üstümüze alalım.
Şöyle 15 won 961 bir paramız var. Yani buraya 25 won diyebiliriz kısacası. Yani bizim yakut almamız için bir 25 won daha bir para lazım. 50 won 52 won civarındaydı yakut. Onu da hem mamalardan hem pazarda yine satış olmaya devam edecek zaten. Sözcücü görevi de yapacağım. 3 hesabım daha kaldı. Onlardan da 9 won gelecek. Onun için de bu kolarla beraber bence yakut takarız diye düşünüyorum bir sonraki videoda. Büyük ihtimal takarız. Yakut taktıktan sonra zaten gerisi çok kolay. Çorap söküğü gibi gelecek. Misleri dizeceğiz. Şimdi bir ruh taşı okuyalım şöyle. Bakalım G4 olacak mı? Yandı maalesef. Sıkıntı yok. Bir ara bunu da hızlandıracağım abi. Kötü ruh kötü ruh ayarlayıp. Gidelim biyoloğumuzu verelim. Biyoloğu da aradan çıkaralım abi. Ondan sonra şu BK'ları da okuruz. At görevini de yapalım. Şöyle şu özü de basalım abi. Heh, tamam, özü de bastık. Böyle gidelim, ok dişimizi bir verelim abi. Ok dişini de ufaktan bitirelim. Hatta en son 9 levelde, onu da bir 10 levele yapalım artık. Ufaktan onu da halledelim. 105 olmadan at görevini bitirmem lazım ki 105'te gaz 4 ejderde falan at önemli benim için. Boss farm yapacakken 4 tane kaldı. Tamam, bunu da aradan halletmiş olduk. At görevini de yapayım geleyim ben. Geçtiğinde size gösteririm. Ondan sonra pazarımızı falan kuralım, düzenleyelim. Durumlara bakarız. Vallahi tek de geçirdi atı. At 10 levele ulaştı. Gayet güzel. Atımı geliştirmek istiyorum. Kabul et diyorum. Şimdi zırhlı at kitabı sınavına geldik. 100 tane okçu öldürmemi istiyor. Kuleye gidiyoruz. At da 11 levele yükselecek bu şekilde. Gayet güzel. Son 10 leveli kalacak. Ufak ufak atı askerlemeye doğru gidiyoruz. Ben bu görevi de hemen seri bir şekilde yapayım abi. Ondan sonra geliyorum. Abi benim kafa şeye gitti. 21 level görevine gitti. Bu 10 level görevi. Bunun çöle gitmemiz lazım. Ben gitmişim şeye arkadaşlar. Neydi? Şeytan Kulesi'ne gittim. Kafam gitti vallahi benim. Neyi öldüreceğiz biz şimdi? 100 akrep okçu ve yılan okçuyu. Yani akrep okçu ya da yılan okçu öldüreceğiz. Ben de diyorum Allah Allah benim ne işim var şimdi şeytan kulesinde falan. Bir kafa gitti benim. Bunu seri bir şekilde yapıp geleyim abi ben. Ondan sonra devam edelim. Evet, şöyle son akrep okçuyu da öldürüyorum ve görevi bitirdik. Gayet güzel. Şimdi seyise gidelim. Halledelim bakalım. Şöyle at görevimizi de bir bitirelim. Sınav sonucu yarın 100 şey karşılığında 500K karşılığında atı görevini alacağız. Zırhlı at görevim hala bitmedi mi? 12 saat sonra atımızı halletmiş olacağız. Gayet güzel. Gönderelim bakalım. 10 level oldu. Yarın 11 level olarak gelmiş olacak. Güzel. Bunu da gün gün yapacağız artık. Biraz daha zorlaşacak tabii görevler ama bir şekilde hallederiz. Bunu da aradan çıkarmış olduk.
Şimdi gelelim fasulye faydalarına. Burada bayağı bir korumuz var. Toplam kaç kor açacağız bir hesaplayayım. Normalde 500'de falan açacaktım ama para lazım. Onun için açmam lazım. Bir dahakine daha yüksekte biriktirir açarız. Şimdi Yakut'u bir an önce almamız lazım. Yakut'tan sonra da silah alacağım. 11 günü kaldı çünkü böyle 45-50 ort, böyle 8 metin ve 50 STR'li sağlam elementli. Böyle bir 40 çakır kuş almamız lazım artı 9. Yakut'tan sonra hedef o. Onun için seri şekilde açmam lazım. 270 burada. Artı 22, 292 artı 14, 306 artı 5 daha 311 kor açacağız. Bakalım 311 kordan hasılat ne olacak? Ben bunları açıp geliyorum. Size gösteririm sonucu. Yani açıp geleyim abi. Ne kadar yakut ne kadar şey çıkmış işlem işte gösteririm. Ondan sonra Ender'den Antika'ya birlikte atarız. Şöyle bayağı bir kor açtım. 162 tane kaldı. Şöyle göstereyim. Elmas böyle, yakut doldu. Şunların hepsi böyle. Ametist'ten zaten sadece 2 tane var. Bu önemli değil. Onun dışında yontulmuş şöyle çıktı 2 tane. Ama bunda bir tane yontulmuş var. Bunda var, bunda var. Yakut'ta yok bak, gitmiş Yakut'a vermemiş. Yakut elmas pahalı ya, onlara yontulmuş vermemiş. Gitmiş diğerlerine vermiş. Neyse ben bunları Ender'e kadar atayım abi. Bakalım kaç tane Ender olacak hepsinden, Antika'ya birlikte atarız. Buradan arkadaşlara selam olsun. Teşekkür ediyorum. Videolara devam kardeşim, hız kesmeden. Sıkıntı yok. Cansın. Şimdi yontulmuş olarak arkadaşlar elmas bu kadar çıktı. Şöyle göstereyim. Yakut bu şekilde. Yeşim bu şekilde, safir böyle, grana böyle, onyx de böyle. Şimdi Ender'e atacağım. Bakalım Ender'e sonuç ne olacak. Ondan sonra Antika'ya birlikte atarız. Şöyle hepsini Ender'e attım. Yakut bu şekilde, elmas bu şekilde, yeşim böyle, safir bu şekilde, grana bu şekilde, onyx de bu şekilde. Şimdi bunları birlikte Antika'ya vuralım. İnşallah güzel bir sonuç alırız da Yakut'u alabiliriz. Şöyle Onyx'ten başladım, yandı. Bir daha yandı. Bir tane Yakut vuracağım. Yakut da yandı. Abi sen ne yapıyorsun? Bu kadar yakma. Bir tane Onyx geçti. Bir tane daha Onyx geçti. Bir tane daha. 3 tane Onyx aldık. Yani geçmesi lazım. Yakut'la elmasın kesinlikle geçmesi lazım. Gerçekten kesinlikle geçmesi lazım. Oo çok yandı ya. Hadi şuradan bir yakut ver bana. Şuradan bir yakut ver. Yakut çok güzel. 6 won aldık buradan şu anda. Tertemiz. Bir 6 won geldi. Granaların hepsini yaktı be. Yuh. Hiç grana geçirmedi. Şuradan bir safir. Şöyle. Bir safir daha. Bir tane daha yandı. Tamam. Şuradan bir yeşim alabilir miyiz? Yandı. Hop. Yandı. Yakut atayım abi. Hop. Bir 6 won daha. Çok güzel. 12 won geldi abi. Tertemiz. Böyle bir elmas 4.5 won. Elmas da bizim için çok önemli. Bir elmas 4.5 won tertemiz. Bir elmas daha 4.5 won tertemiz. Sonra ne kaldı abi? Yakut mu kaldı? Bir yakut daha lazım. Hop. Yandı. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Altyapı olarak ne kaldı? Bir tane elmasın enderi kaldı. Bir yakutun enderi kaldı. Bir yeşim kaldı. Bir safir kaldı. Bir grana kaldı. Onyx'ten kalmadı. Şimdi 3 tane onyx aldık. 3.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 tane antika aldık. 311 tane kordan. Burayı bir hesaplayalım bakalım kaç won kazandık. Zaten şu ikisi 4.5 ondan 9 won. Bunlardan 6 won 12 won. Etti sana 21 won. Onun dışında şunları şunları hesapladığı zaman zaten Yakut parası çok rahat bir şekilde çıkmış oldu. Bizde de 25 won bir para var. Muazzam abi. Gerçekten muazzam. Yakut'u da rahat bir şekilde alacağız. Ondan sonra silahımızı da para kasıp alacağız. Yine kor kasmaya devam edeceğim günde 5 hesapla. Ondan sonra simya seçimde forward tamamlamaya devam edeceğiz. Gerçekten süper oldu. Kor kesinlikle kasın. Yani antikalar bu kadar para ediyorken elmastır, yakuttur, diğer antikalardır. Kesinlikle ama kesinlikle kor kasın, aksatmayın abi. Kor en güzel para kazandıran yöntemdir. Uğraşmadan kasıyorsunuz. Zaten sunucuda drop var. Bol bol ETP atıyor. Rahat edersiniz yani. Şöyle fiyatlara bir bakalım birlikte, tekrardan sizlere de kasmayan bir yere geçeyim, geliyorum. Şimdi şöyle hesap makinesini de açtım zaten. Bir bakalım şimdi yakutlara girelim. Bak ilk elmaslara girelim. Elmaslar ne kadarmış? 4 won 75 M, 4 won 50 M de bunların fiyatı yükselmiş. 4.75 pardon 4.75 değil mi? Hani 4.75 fiyatı bayağı bir yükselmiş. Şunlar bunlar 950 M para yapıyor. Tamam mı? Onun dışında Yakut'a bakalım. Yakut nerede? Yakut'ların fiyatı ne şu anda? 6 won 15 M. Şimdi 615 M artı 615 M. Bunlar şu an 17 won yaptı. Onun dışında yeşim kaç tane vardı bizde? Antika bir tane miydi? Yeşim'de bir tane var. Antika yeşim ne kadarmış bakalım. Bunlar fake'tir. 2 won 19 M. Artı 219. Şu an 19 won 24 24 M yaptı. Onun dışında safir var mıydı bizde? İki tane de safir var. Safire bakalım. Safir ne kadarmış? Şöyle. Safir'de 1 won 73 M artı 173 artı 173 222 won 70 M yaptı. Onun dışında Grana yok. 3 tane de 10x var. 10x'lerde gördüğünüz gibi 255 M tanesi artı 255 artı 255 artı 255. 30 won 35 M abi. 30 won 35 M 311 kordan 30 won aldık yani. Düşünün abi, 300 kor kasıyorsunuz. Bunu ben 11-12 günde kastım. Yani 11-12 günde 30 won. Bunu ayağa vurduğunuz zaman sadece 5 hesapla yani şanssıza bağlı daha çok yakutla çıkarabilirdim. Daha çok elmasla çıkarabilirdim. Biraz fazla yaktı. Yani o ayda 100 won'a yakın çok para, rahat para kasarsınız. Ve sadece bu 5 hesapla. Bunu 10 hesapla 15 hesapla yaptığınızı düşünün. Ne kadar para geleceğini siz düşünün yani. 30 won, 25 won'la bize vardı. 55 won. Yani Yakut'un parası direkt çıkmış oldu. Gayet güzel, tertemiz.
Süper ya, gerçekten süper. Çakır kuşlarının da ne kadar ucuz olduğunu şöyle göstereyim size. 40 ortları 6 won. Onun dışında 39 ort. Onun dışında 44 ortalama delicili 7 won. 43 ortalama şimşeklisi gördüğünüz gibi 8 won. 44 ortalama 8 won. Çakır kuşları çok güzel bak. 40 ort. Oha bayağı ucuz ha. 40 ort. Kritiği gücü var. 40 STR'si var. 9 won. Böyle 45 ortalaması 9 won. 43 ortalaması böyle gördüğünüz 46 ortalaması 11 won. Lycan'ın silahları da çok ucuz. 47 ortalama mesela. Görüyorsunuz fiyatlarını. Yani çakır kuşumuzda bak 42 ortalama 7 metinli 15 won. 49 ortalama 18 won. 49 ortalama 40 ortalama şöyle görün abi ne kadar ucuz olduğunu. 45 ortalama 8 metinli delicili vesaire. 25 ortalama yani 25 won. 43 ort 50 STR'lisi 30 won. Yani çok ucuz çakır kuşları. Çakır kuşumuzu da rahat bir şekilde alırız böyle sağlam bir şey. Gayet iyi oldu. Süper ya. Bu antikaları hemen pazarımıza atalım. Güzel bir şekilde satışımız olsun. Bir sonraki video yakutumuzu takıyoruz. Hesabımızı arşa çıkarıyoruz abi. Bu simya gerçekten ilaç gibi geldi. Kor kasmaya devam edeceğiz. Mamaları falan da pazara atacağım abi. Bitkileri de pazara atarız. Güzel bir para gelecek. Bu arada 76 tane de kutsama kağıdı vesaire olmuş. Süper ya. Gerçekten çok güzel kazandık. Aşırı mutluyum şu anda. Şimdi arkadaşlar pazarımızı kurduk biliyorsunuz zaten. Sürgüne geldim, hesabı bıraktım. Envanteri falan düzenledim abi. Korumu da bir yandan kasacağım. Envanteri falan hallettik. Ben gelene kadar hem mamasını kasmış hem yine bitkisini kasmış olur. Ayrıca Kralı Yakala başladı biliyorsunuz. Kralı Yakala'yı da bayağı bir kasmış olur. Ben gelene kadar zaten 425 bir drop var. Seri seri kasar. Geldiğimizde Kralı Yakala'yı da biz sizlerle birlikte oynarız. Bakalım altın falan alabilecek miyiz? Gümüş mü alacağız? Ne yapacağız artık? Onu görüyoruz. Hesapta kasıla dursun bakalım. İşten geldiğimde bir 8-8,5 saat sonra tekrardan görüşürüz. Evet arkadaşlar işten geldim. Hesap en son 85 leveldi. 1.5 kutusu doluydu. 86 level olmuş. Gayet güzel. Yine bayağı bir mama kasmış. Şöyle göstereyim kastığı mamaları. Yine güzel bir mama kasmış. Onun dışında güzel bitki falan kasmış. 82 tane kutsama kağıdı olmuş. Bayağı bir sandık vesaire kasmış. Onun dışında şöyle Kralı Yakala'ya göstereyim. 8,5 saatte 15 set kasmış. Yani idare eder bir set kasmış. Onun dışında şöyle pazardan gelen parayı göstereyim size. Pardon. Şöyle pazardan gelen parayı da göstereyim. 20 won 312 bir para gelmiş. 2 tane elmas, bir tane 10x kalmış. Güzel, bunlar da satılır. 7 tane antika satılmış. Bir sonraki video yakutumuzu alırız veya başka gelişmeler yaparız bilmiyorum ama yakutu büyük ihtimal alırız diye düşünüyorum. Like'ınızı, yorumunuzu atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Artı 50 like bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Kralı Yakala'yı da bir sonraki video toplu şekilde oynayacağız.